Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi bakalım klasik koşullanmanın özelliklerini böyle bir maddeler halinde sayayım ve hepsine teker teker açıklamaya çalışayım. Genelleme, ayırt etme, sönme, kendiliğinden geri dönme, bitişiklik, Guthrie'nin bir kuramı. Pekiştirme, habercilik diye sordular. Gölgeleme, engelleme ve alışma. Bunlar klasik koşullanmanın özellikleri. Sorulduğu için ben de mecburen değinmek istedim sevgili arkadaşlarım. Yoksa aslında birçoğunu bahsetmesem de olabilir ama belki bazılarınızın da belki öğretmenlik hayatında dediğim gibi işinize yarayabilir diyorum ve birkaç kişi kaldı. Onlar da artık daha sonra takip etsinler. Yeter uzatmayın. Evet, o zaman genellemeyle birlikte bakalım. Genelleme görmüş olduğunuz gibi organizmanın, yani kişinin, öyle böyle şey söylemeyin, eğitim psikolojisi kitabı ağzıyla yazmışım orada ama organizmanın diye, kişinin benzer uyarıcılara aynı tepki vermesi. Her uyarıcıya aynı tepki vermesi sevgili arkadaşlar. Mesela Albert vardı örneğimizde biliyorsunuz. Fareden sonra tavşana, köpeğe, beyaz kürke, tüylü maske, onlar kullandı değil mi? Birisi böyle maskeli ta önüne kadar geliyordu. Bunların hepsine aynı tepkiyi veriyor ve bunlardan korkmaya başlıyor. Yani Albert ne yapıyor?
Genelleme.
Genelleme yapıyor. Dolayısıyla ben de genelleme yaparak öğretirim arkadaş diyorsanız o zaman siz de aslında bir bakıma davranışçılıktan klasik koşullanmayı kullanmış olacaksınız. İşte atıyorum bir davranışın değişikliği meydana gelebilmesi için Veysel diyebilir ki oğlum topu şuradan dışarı, şuradan dışarı. Her top gördüğünde belki senin öğrencin aynı beceriyi kullanmaya çalışırsa o zaman genellemiş olacak. Doğru mu?
Aynen.
Yani dolayısıyla sizin öğretmiş olduğunuz bir davranıştan hareketle ya da bir durumdan hareketle çocuk bunu genellerse başka ortamlara, o zaman aslında klasik koşullanmanın özelliğini kullanmış oluyor. Adını da genelleme diyoruz. Mesela Pavlov zil sesinden başka metronom sesi veriyormuş ortama. Yani köpeğin hem zile hem de metronoma aynı tepki vermesini de genelleme olarak adlandırmış Pavlov Efendi. Mesela denizde boğulmaktan, bu da KPSS'den aldım bunu da yine. Denizde boğulmaktan kurtulan birisinin havuzda da korkması, yani denizde korkuyorum orada da korkarım diye genellemesi yine klasik koşullanma olarak gözüküyor. Yine bir uyarıcı tepki durumu söz konusu sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla bu örneklerde görmüş olduğumuz gibi eğer bizler bir uyarıcıdan hareketle davranış değişikliği meydana getirirken diğer uyarıcıların hepsine benzer tepki verirsek yapmış olduğumuz eylemin adı neymiş?
Genelleme.
Hocam kafama yattı ben bunu kullanırım diyorsan kullan evladım. Yok yatmadı sadece KPSS amaçlı öğreneceğim hocam ben de diyorsan aha buyur söyledim. Tamam mı? Geçiyorum. 2 numara neydi? Ayırt etme miydi?
Evet.
O sırada. Ayırt etme de tam aslında biraz tersi gibi gözüküyor. O kişinin koşullu uyarıcıyı diğer uyarıcılardan ayırarak sadece O koşullu uyarıcıya tepki göstermesi. Yani genelleme yapmaması aslında. Tam tersi gibi gözüküyor. Ayırt etme, genellemenin sevgili arkadaşlarım. Hoca örnek, bak iki tane örneğimiz var burada. Köpek, yani Pavlov'un köpeği metronoma değil de zil sesine tepki veriyor. Ne yapıyor? Zili metronomdan ayırıyor.
Hayır.
Dolayısıyla buna Pavlov ayırt etme demiş. Hocam boş yere uğraşmış, yani kendince kavram çıkarmış diyebilirsiniz. Haklısınız aslında yani. İşte eğer köpek hepsine aynı tepki verirse genelleme demiş. Yok birine tepki verir birine vermezse ayırt etme demiş. Biraz sonra göreceğiz başka şeyleri. Dolayısıyla böyle farklı farklı kavramlar ortaya koymuş Pavlov. Dolayısıyla bizim KPSS soru hazırlayıcılarımızı seviyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlarım. O yüzden hani buyurun şey yapın. Ama hocam öğretmenlik hayatımda öğrencim örneğin voleybol topuyla futbol topuna aynı tepki göstermiyor, farklı farklı tepkiler veriyor diyor biliyorsa Veysel, o zaman aslında ayırt etmeyi kullanmış oluyor onun öğrencisi sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım bir diğer örneğimizde de yüksek ses ve düşük ses olayı var. Pavlov bir yüksek sesle köpeğin o işte ete karşı tepkisini ölçüyor. Bir de düşük sesle. Bazı durumlarda görülüyor ki düşük sesi salya salgılamıyor şey. Ne? Köpek yani. Dolayısıyla yüksek sesi salya salgılıyor enteresan bir şekilde. Diyor ki demek ki her uyarıcı deden değil midir? Her sakallı deden değildir hesabı. Ha. Her uyarıcı benim için bir tepki oluşturmaz diyor köpek. Öğrenci, bunu da öğrenciye genelliyor işte aslında Pavlov. Diyor ki ortama vereceğiniz uyarıcılara göre öğrencileriniz ayırt etme durumu yapabilir. Her uyarıcıya aynı tepkiyi vermez. Doğru mu? Şimdi mesela ben Veysel'e aferin desem Veysel aman der, hiç sallamaz. Ama atıyorum ne senin ismin? Nurcan'a derim ki Nurcan bak senin de sınav kötüydü bu arada. Ya da arkadaki ne?
Ben yoruldum hocam.
Adın ne adın?
Mehmet.
Mehmet çünkü çok istekli bak aferin dememi istiyor çünkü belli. Mehmet'e aferin desem havalarda uçar. Bak ikisi de aynı uyarıcı yani. İkisine de aferin dedim. Dolayısıyla öğrencileriniz farklı farklı durumlarda yol açabilir. Bu yüzden şöyle söyleyeyim. Sınıfın içerisinde en sevdiğim öğrencim Veysel demeyin. Çünkü oradan Eray diyor ki ulan bak Veysel'i seviyor beni sevmiyor diye ayırt edebilir. Ya da bu durumu yanlış anlayabilir. Sevgili arkadaşlarım, herkesin eşit olduğunu anlatmaya çalışınız. Sizin gönlünüzde herkesin eşit olduğunu anlatmaya çalışınız öğrencilerinize. Devam. Sönme 3 numara. Klasik koşullamanın 3. özelliği sönme.
Çekme.
Sönme adı üstünde biraz önce konuşmuştuk. Davranışın artık
Pekiştirelim.
yok olması, yani davranışın artık değişmesine rağmen tekrarlanmaması. Burada mesela köpek ne yapıyordu? Zil çalıyordu, salyayı salgılıyordu, ver eti diyordu, alıyordu eti, değil mi? Bir süre sonra Pavlov ortamdan eti çekiyordu.
Köpek zil çalışta yine salya salgılamaya devam ediyordu. Et vereceğini düşünerek Pavlov'un. Ama bir süre sonra ben de zekiyim arkadaş diyordu köpek. Hadi bakayım çal da görelim diyordu. Pavlov zil çalıyordu ama köpek salyayı salgılamıyordu. Niye? Sönme gerçekleşiyor işte. Davranış değişikliği söndü.
Karşılığını alamıyor gibi.
Karşılığını alamıyordu. Dolayısıyla mesela işte şu örnekleri duymuşsunuzdur. Ya öğrencinize sürekli olarak aferin aferin demeyin. Bir süre sonra sıkılıyorlar. Aynen, aynen. Çok önemli bir pekiştireç haline gelmiyor diyorlar, değil mi? Yani belki ilk başta işte çocuğu çok konsantre ediyorsunuz bu aferin diyerek ama daha sonra alışmış oluyor. O davranış tekrarlamayabiliyor. Aynı etkiyi göstermeyebiliyor. Sevgili arkadaşlarım.
Hocam bu sönme de ayırt etme olduğundan dolayı mı sönme oluyor? Yani onu ilk baş ayırt ediyor, daha sonra mı sönme gerçekleştiriyor?
Ayırt etmede farklı iki uyarıcı olması lazım. Zil ve metronom gibi, yüksek ses ve düşük ses gibi. Burada tek uyarıcı var ortamda, zil var ama zilin sonucunda et verilmediği için artık beni kandıramazsın durumu var. Yani ben salyamı salgılamayacağım diyor çünkü et yok diyor ortada.
Eksik uyarıcı denebilir mi hocam?
Yani artık o uyarıcının uyarıcı özelliğini yitirmesi diyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Tamam mı? Bir diğeri kendiliğinden geri gelme. Bunu da sordukları için aldım. Sevgili arkadaşlarım. Kendiliğinden geri gelme, yani sönmüş davranışın bir süre sonra tekrar tekrarlanması. Ya diyor ki ulan belki Pavlov bu sefer et verir ya diyor. Bir salyamı salgılayayım bakayım zil çaldıktan sonra diyor köpek.
Allah'tan umut kesilmez.
Allah'tan umut kesilmez diyor ha. Yani bundan önceki 10 zil çalışında artık salya salgılamamaya başlamıştı. 11. de ulan bu sefer salyamı salgılayacağım belki et verir diyor. Ama eğer Pavlov yine et vermemeye devam ederse tekrar sönebilir. Ama kendiliğinden bir geri gelmiş oluyor değil mi arada bir? Dolayısıyla kendiliğinden geri gelmeyi de böyle söyleyebiliriz. Mesela bir örnek daha varmış, yine KPSS'den aldım galiba. Araba ile kaza yapan birisinin arabaya binme korkusu başlayabilir. Bir müddet sonra korku söner. Bir iki yıl sonra korku tekrardan ortaya çıkabilir. Bir şey tetikleyebilir veyahut da kendiliğinden de olabilir. Kendiliğinden geri gelmiş çünkü adı. Buna Pavlov öyle söylemiş daha doğrusu. Ama bazı araştırmacılar yani Pavlov kendiliğinden geri gelme dediler ama bir şeyler yine tetikleyebilir diyorlar. Dolayısıyla sadece geri gelme ifadesi de kullanabiliyorlar. Eray.
Hocam bununla ilgili bir yani kendi branşımdan örnek vereyim. Futbolda mesela bir sakatlık geçiriyoruz. Sakatlığı atlatıp tekrardan sahalara döndüğümüz zaman hani her şeyi atlatmışız ama bir arkadaşımız aynı sakatlığı geçirdiğinde aynı durum bizde de oluyor.
Değil mi? Mesela maç izlerken falan da spikerler veya işte yorumcular söylüyor. Sanki sahalara geri döndü ama yine bir tekrar sakatlanacağım endişesi var falan diye.
O korku hepimizde var hocam.
Evet.
Maalesef.
Gibi. İşte bu ona kendiliğinden geri gelme diye söylemiş sevgili arkadaşlarım.
Yani dediğin gibi belki 10 maç, 11 maç, 12 maç adam takır takır oynuyor, sakatlıktan yeni çıkmış gibi. Mesela işte Fatih Terim'e geçenlerde güzel bir örnek oldu aslında, hemen söyleyeyim. Bu Emre neydi çocuğun ismi?
Akbaba.
Ha, niye hocam tekrar yedeğe almaya başladınız dedi. İle ilgili bir soru sorulmuş. Off the record, yani kayıt dışında. Hoca şey demiş, yani o sakatlık dönemindeki korkuları başladı demiş. Yani çekinceleri başladı demiş. O yüzden işte öbür yabancı çocuğun adı neydi?
Onyekuru.
Belhanda'yı sürüyor işte onun yerine orta sahaya. Dolayısıyla mesela böyle bir açıklama yapmış. Tam buna uygun işte bakın. Kendinden çocuk mesela 10-11 maç oynadı. Goller de atmaya başlamıştı. Bir süre sonra kendinden geri gelmeye başlamış korku. Öyle olunca biraz geriye çektim gibi bir açıklama yapmıştı. Tabii kayıt dışı olduğu için ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle bir açıklama duydum arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bitişiklik ve öbürüne, evet sadece burada bitişiklik almışız. Böyle bir şey daha ortaya atmış Pavlov. Bitişiklik diye bir kavram. Öğrenmenin gerçekleşebilmesi için uyarıcıların zamanlarıyla ilgili. Bak biraz önce Hacı'nın dediği durum. İşte tam bu burada bitişiklik durumu söz konusu. İki uyarıcının aynı zamanda verilmesi durumunda aynı anda koşullanma diye geçiyor. Yani buna demiş ki Pavlov aynı anda koşullanma diyebilirsiniz. Fakat aralarında 1-2 saniye varsa, mesela zil verildi, beklendi, et verildi. Böyle bir durum söz konusuysa adına ize koşullanma demiş. Yani iz, takip eden koşullanma demiş Pavlov buna. Yani çıkabilmiş arkadaşlar. O yüzden hani Oktay Hoca vermedi demeyin. Hani ezberlemenizi istemiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Ben de unutuyorum yani bu kavramların çoğunu ama mecburen işte KPSS kaygısı gereği kullanmanız lazım sevgili arkadaşlarım. Eğer şeyse gecikmeli koşullanma demiş. Zil var. Zil çalmaya devam ediyor. Devam ederken et veriliyor. Birinde bak zil çalıyordu, kesiliyordu. 1-2 saniye sonra et veriliyordu. Bunda zil çalmaya devam ediyor ve et veriliyor. Ve köpeğin salya sallanması bekleniyor. Yani her iki durumda da, her üç durumda da hatta köpeğin salya salladığı görülüyor arkadaşlarım. İze koşullanmada, yani yazıldığı için bir kere daha tekrarlayayım. İze koşullanmada zil çaldık, bıraktık, et verdik, köpek salya salladı. Adına ize koşullanma dedik. 1-2 saniye demiş buna da şey Pavlov. Gecikmeli koşullanmada zil çalmaya başladı. Tırrrr çalıyoruz. Ya da o yüksek ses neyse onu çalıyor. Çalmaya devam ederken eti veriyor ortaya. Ve köpeğin salya sallandığı görülüyor. Adına gecikmeli koşullanma demiş. Ve ikisini aynı anda veriyor. Hani birbirini takip etmeksizin adını da aynı anda koşullanma demiş sevgili arkadaşlarım. Bunu siz işte öğretmenlik hayatınıza uygulayabilirsiniz. Örneğin 2012 KPSS'de bakın bir tane çıkmış. Öğretmenlerin öğrencilerine bazı matematiksel işlemleri daha kolay yapabilmesi için çarpım tablosunu ezberletmesi. Eğer matematik işlemleriyle çarpım tablosunu aynı anda veriyorsa aynı anda koşullanma. Önce matematik işlemini verip kesip çarpım tablosunu veriyorsa ize koşullanma. Matematik işlemlerini yapmaya devam ediyor. Devam ederken çarpım tablosunu öğretiyorsa gecikmeli koşullanma.
Olay bu sevgili arkadaşlarım. Yani böyle Pavlov kendince işte oturmuş, affedersiniz falan, böyle garip garip şeyler yapmış. Öyle söyleyeyim. Başka bir ifade kullanacaktım, vazgeçtim. Bunu da bize ne yazık ki KPSS soruları soruyorlar ve ezberleyin. Haydi bakayım soracağız diyorlar. Benden söylemesi, bak söyledim ben, görüyorsunuz. Ve başka illerin plaka kodları ile ilgili, illerin plaka kodlarını öğrenirken il hakkında ipucu vermesi. Aynı anda verilirse aynı anda koşullanma. Mesela ne diyelim, 48 diyor. Bekliyor biraz. İşte güneyde çok iyi bir ilimizdir ya da Ege'de bir ilimizdir. İşte mesela Akhisar diye bir ilçesi vardı falan diye böyle şey yapmaya çalışıyor. Ondan sonra çocuk Manisa diyor. Tepkiyi veriyor. Ve adına da biz ize koşullama diyoruz.
48 mi Manisa'ya?
Evet. Bak 48 Manisa'ya diyordu.
48 mi?
Dolayısıyla bu şekilde bir durum söz konusu. Mesela bir tane daha örnek varmış. Hangi yıl şununkini yazmışım, şunlarınkini yazmamışım. İşte bende de tuhaflık var. Burada 2012 KPSS çıktığını söylemişim, şunları söylememişim bak. Yabancı dildeki kelimelerin Türkçe karşılıklarını vererek öğrenme. Yine yabancı dil ve Türkçe karşılığını birlikte kullanılırsa aynı anda sıraya göre kullanılırsa ize koşullanma ve gecikmeli koşullanma olarak adlandırmışlar sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla hocam bunların hepsine ne deniyormuş? Bize onu söyle. Ben KPSS'de bunları bu şekilde işaretleyemezsem ne diye işaretleyebilirim?
Davranış.
Söyle bir daha.
Davranış.
Bitişiklik. Doğru mu? Yani Pavlov Efendi bunların hepsine birden bitişiklik ifade ismini vermiş. Sevgili arkadaşım, ben de onun elçisi olarak yine yabancı insanların ürettiklerini aktardık sizlere. Tamam mı? Devam edelim. Başka özellik. Bugün biraz dersimiz uzun sürecek. Eğer sıkılırsanız gidin bir yüzünüzü falan yıkayın gelin. Ne yazık ki işte şey uzun olduğu için söyleyin.
Kavramlar.
Kavramlar da fazla olduğu için, çok da sorulduğu için biraz uzayabilir ders sevgili arkadaşlarım. Pekiştirme bir diğer özellik. Biraz aslında konuştuk pekiştirme ama yine de hani hoca söylemedi demeyin. Pekiştirme kısmi veya sürekli olarak karşımıza çıkmış. Kısmi pekiştirmede yani koşulsuz uyaranın ara sıra nötr uyarıcıyla sunulması. Sürekli pekiştirmede ise koşulsuz uyaranın her denemede nötr uyarıcıyla birlikte sunulması. Yani et ve neydi öbürü? Zil. Zilin ara sıra etle birlikte sunulması kısmi. Zilin etle birlikte her zaman sunulması ise sürekli pekiştirme olarak adlandırmış. Adlandırmış kim? Pavlov veya Watson'da diyebiliriz. Evet, yani Albert'ten hareketle Watson da aynı sonuçlara ulaşmış sevgili arkadaşlarım.
İkisinin de şeyleri
Benzer, evet, ikisinde klasik koşullanmacı. Ama biri insanla yapmış, birisi hayvanlar, köpekle yapmış yani. Öbürü hem insan hem artı hayvanlarla yapmıştı. Küçük Albert deney diye geçti onunki. Bununki işte Pavlov'un köpeği diye geçti sevgili arkadaşlarım. Habercilik diye bir şey var.
Uyaran sıralaması diye de belki hani görürseniz şaşırmayın ama habercilik diye daha çok ben şeyleri seçeneklerde gördüm KPSS sorularında. O yüzden habercilik diye görebilirsiniz. Burada olumlu habercilik ve olumsuz habercilik diye iki şey sormuşlar garip bir şekilde. Olumlu habercilikte uyarıcı, koşullu uyarıcı olan şey koşulsuz uyarıcının başlayacağını haber veriyor. Mesela siren bir koşullu uyarıcı bombanın olacağını ya da bombalamanın olacağını haber veriyor. Veya yangın diyelim işte. Yani biz savaş ortamında fazla bulunmadığımız pek doğru bir örnek olmayabilir. Yani siren çalıyor binanızda. Neyin habercisidir bu? Yangın olabilir veya işte okulumuzda siren çalıyor, yangının habercisi olabilir. Dolayısıyla buna olumlu habercilik demiş. Kim? Pavlov veya işte Watson gibi insanlar. Olumsuz habercilikte ise koşullu uyarıcı, koşulsuz uyarıcının biteceğini haber veriyor. Olumsuz haberci. Zil, biraz önce neydi? Demiştim ya, köpek artık salgılamayacağım, sen beni kandırmaya başladın diyor. Dolayısıyla aslında zil çalışta, her zil çalışta bir süre sonra şey diyor ki köpek herhalde artık eti bana vermeyecek, bu iş bitmek üzere. Onun biteceğini haber veriyor. Yani etin verilmeyeceğini sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla sizler koşullu uyarıcıyı ortama koyarak öğrencilerinize bir takım şeyler haber verirseniz, bunlar bunlar olacak, bak dikkat et, şundan dolayı diye bir koşul koyarak olumlu habercilik yapmış olacaksınız. Fakat o koşullu uyarıcıyı ortaya koyarak, o uyarınızı ortaya koyarak ortamdan bir şeyleri çekerseniz veya ortamdan bir şeylerin biteceğini düşünürseniz o zaman da aslında olumsuz habercilik yapmış olursunuz sevgili arkadaşlarım. Tabii bu durumda örneğin burada davranış değişikliği meydana gelir. Hemen kaçarız, doğru mu? Ya da işte şey söyleyelim, bir tepki veririz yani. Sonra tepki oluşur burada. Burada ise tepkinin bitmesi söz konusu, dikkat edersiniz. Yani ona dikkat edin. Yani sınavdaki sorularda buna dikkat edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Biraz daha böyle KPSS öğretmeni ağzıyla konuşayım. Olumlu habercilikte dikkat ederseniz siren sesi duyulduğu zaman yangın çıkacak deyip tepkimiz ne oluyor? Tabanları yağlamak. Doğru mu? Tepki bu. Öbüründe nasılsa et verilmeyecek diyoruz. Doğru mu? Sallamıyorum, salgılamıyorum diyoruz salyayı. Dolayısıyla olumsuz bir habercilik olmuş oluyor. Burada sevgili arkadaşım. Gölgeleme, engelleme ve alışma diye 3 tane daha özelliği vardı. Bir de onlara bakalım. Son 3 özelliği galiba böyle yazmıştım. Klasik koşullanmanın. Gölgelemede şöyle söylemiş Pavlov amcamız. İki nötr uyarıcı aynı anda verildiğinde bu iki uyarıcının baskın olanına tepki vermemiz. Bir zil vardı, bir de metronom vardı. Ben Köpek olarak zile tepki veriyorsam o zaman gölgeleme olayı meydana gelmiş oluyor sevgili arkadaşım. Zil ve metronom aynı anda veriliyor ortama ve köpek metronoma değil de zile salya salgılıyor. Dolayısıyla adına da gölgeleme demiş. Zil neyi gölgelemiş?
Metronom.
Metronomu gölgelemiş. Yok, eti değil, metronomu gölgelemiş ki metronom ve zil ikisi de aynı anda verildiği zaman metronom sesini duyan köpek salya salgılamazken zil sesini duyan köpek salya salgılıyor. Dolayısıyla metronomun yapacağı görevi zil yapmış oluyor ve zil metronomu gölgelemiş oluyor. Dolayısıyla zile salya salgıladığı için zilin sonucunda davranış değişikliği meydana gelmiş oluyor. Engelleme aslında bir bakıma o da öyle. Yani gölgelemeyle aynı şey. Burada tabii aynı anda veriliyordu gölgelemede. Burada ise önce zil sonra metronom uyarıcısını ortama sürmek yerine önce metronom sonra zil veriliyor sevgili arkadaşlarım. Acaba zili engelleyecek mi diye bakıyor şey. Kim? Pavlov.
Pavlov.
Bir diğerinde bakın zil ve metronomu aynı anda ortama veriyordu. Köpek zile tepki veriyordu. Şimdi şöyle yapıyor. Önce metronomu ortama veriyor. Sonra zili veriyor. Bir süre sonra metronom daha iyiymiş diyor ya, boş ver zili diyor. Ne yaptı şimdi? Metronom ne yaptı zili? Engelledi. Doğru mu? Dolayısıyla köpek bu sefer metronoma salgı salgılamaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Garip işte yani adam durmuş böyle güzel güzel şeyler yapmış. Bunlar da eğitime isterseniz uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşım. Ne bileyim işte mesela ben ne verdim şimdi şeyde size? Ha, benden örnek vereyim. Biz tabii zeka türlerini anlatmaya çalıştık sizlere. Çoğunuz neyi seçtiniz? Söyle.
Özellikle.
Sözel zekayı seçmişsiniz. Ve sunum hazırlamışsınız. Diğerlerini ayırt etmişsiniz. Sevgili arkadaşlarım. Aynı anda ortama verdim aslında ben de. Şu durum söz konusu. Yani sunumu da, dramayı da, şiir yazmayı da aynı anda ortama verdim. Mesela sunumu seçenler için sunum diğerlerini gölgeledi. Doğru mu? Durum böyle olmuş oldu. Şiir seçenler vardı. Şiir seçenler için de şiir diğerlerini gölgeledi. Sevgili arkadaşlarım. Mesela burada bir davranışçılık olarak açıklayabiliriz bunu. Tabii engelleme olabilmesi için şu olabilir bakın. Betül Kiriş hariç projelerimiz vardı biliyorsunuz hepimizin. Benim vermiş olduğum 20 puanlık ödevler projeyi engellemiş olabilir. Çünkü önce neyi verdim aslında? Şeyi verdim, söyleyin. Projeyi verdim. Önce verilen engelliyor aslında burada ama biz sonra verdiğimiz zaman engelledi bak dikkat ederseniz. <laughs> Böyle bir durum söz konusu oldu. Bunu da ben söyleyeyim o zaman Pavlov'un yerine. Sonradan engelleme bu da. İbrahim.
Evet hocam.
Tamam mı? Alışma.
Sağa göster.
Evet, sağ göster sol omuz. Alışmada ise zil sesine salya tepkisi veren köpek uzun bir süre sadece zil sesiyle uyarıldığında zil sesine daha az salya salgılayabilirmiş. Salgılamış daha doğrusu, salgılayabilmiş demeyelim. Alışmış. Doğru mu? Biraz önce demiştim bakın hani hatta sürekli aferin demeyin çocuğa, alıştırırsınız az tepki verir diye. Doğru mu? Aynı durum söz konusu sevgili arkadaşlarım. Alışma olursa davranış değişikliğinin daha az meydana geleceğini söylüyor. Hediye! Her şeyime gülme. Üçkağıtçı.
Estağfurullah.
Bazen bazen gül. İyi ama yani sen olumlu dönüş, olumlu pekiştirme bir de olumsuz pekiştirme mi vardı?
Evet.
Biraz sonra göreceğiz onları da. Olumlu pekiştirme yapıyor. Dolayısıyla arkadaşlarım bunları öğretmenlik hayatınızda belki kullanmasanız bile KPSS hayatınızda karşınıza çıkacak sorular hep sorulmuş, hep seçeneklere konmuş. Bitişiklik, alışma, sönme, kendiliğinden geri gelme. Başka neydi işte özellikler? Söyleyin. Gölgeleme, engelleme. Doğru mu?
Evet.
8-9 tane, kaç tane?
Habercilik.
Alışma, habercilik.
Habercilik.
Alış, habercilik 10 tane mi?
Evet.
Bak Hanife 10 tane diyor. Dolayısıyla bu 10 taneyi mutlaka soruyorlar her yıl bak. Abartısız. O yüzden mümkün olduğunca sevgili arkadaşlarım bunları bir hem ben final sınavım için gözden geçirin hem de KPSS'ye hazırlık olmuş olsun.